Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mükemmel bir videoyla beraberiz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Saklambaç oynayacağız ve yanımda Jerry ile Bebek Sonic var. Hoş geldiniz bakalım.
Ot buldum beni damla merhaba. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim var ya. Şimdi saklambaç oynayacağız. Ben tabii ki de ben kazanacağım. Her zaman ben kazanayım zaten. Ay ben kazandım bebek Sonic'ten hiçbir zaman kazanamayacaktım. Ben senden kutum. Ben daha iyi taklanırım.
Hayır, amaç o değil, küçüklük falan değil. Arkadaşlar amacımız istediğimiz bloğa ya da ne bileyim eşyaya dönüşebilme olacak. İstediğimize dönüşebileceğiz. Arkadaşlar bu arada da kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Arkadaşlar burada gördüğünüz mesela bu bloğa dönüşebiliyoruz. Mesela şu bloğa dönüşebiliyoruz. İstediğimiz bloğa dönüşebiliyoruz arkadaşlar. Hangileri olursa olsun. Şimdi burada arkadaşlar e, bir şeyimiz var, çark çevirme gibi. Burada birisi butona basacak. Kırmızı kime gelirse o ebe olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bebek Sonic bir şeye dönüştü. Bebek Sonic bu sen misin?
Hey şimdi benim ne olmuş, sıkıntı mı var?
Tamam tamam düzel hadi. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada bir tane şeye butona basacağız. Kime kırmızı gelirse o arkadaşlar ebe olacak. Aha, Jerry'ye yeşil geldi. Bebek Sonic sıra sende.
Hadi bakayım yaş. O ne? Of ya. Beni bir uydum ya.
<laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic ebe otuza kadar sayacak. Bir dakika içinde bizi bulamazsa arkadaşlar bir dakika içinde biz e, kazanmış olacağız. E, ama tabii ki de arkadaşlar kazanan seçiyor ebeyi. E, şimdi Bebek Sonic buradan arkadaşlar şeyi alacak. Hayır Bebek Sonic yanlış aldın. Onları biz alacağız.
He, bunlar siz mi alacaksınız anne?
Ha evet. Ha sen onları alacaksın. Evet. Biz bunları alacağız arkadaşlar. Olta ve kılıç. Jerry neredesin?
Ne oldu ne tam da ben taklanmaya gitti.
Hayır saklanma. Gel gel. Burada bir tane kılıç da olta alacaksın.
Ha, nerede?
Gel yanımıza, ben sana göstereceğim. Bebek Sonic dur, vurma. Şöyle geçelim. Ha bak Jerry. Jerry ne yapmış arkadaşlar? <laughs> Baksanıza bloğa dönüşmüş bile. Gel Jerry gel. Bak buradan bir tane kılıç ve e, şey alacaksın, olta alacaksın.
Tamam anne tam da bu tanıdıkta ama tamam aldım. Ne yaptın bunlar?
Mesela Bebek Sonic sana yaklaşırsa olta atarsın, anladın mı?
Ha tamam tamam anladım.
Tamam. Şimdi Bebek Sonic sen saymaya başla çabuk.
Tamam başlıyorum. otuza kadar mı?
Evet otuza kadar, hadi bakalım. Arkadaşlar başladı.
O yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi,
Arkadaşlar nereye saklansam acaba ya? Durun durun. Of arkadaşlar. Aa burası neresi lan? Aa bu ne? Aa burada bir yer var. Aa bir dakika, buraya saklanamayız arkadaşlar. Şuraya bakalım. Aa ben buraya saklanırım arkadaşlar. Şöyle ben buna dönüşürüm. Aa arkadaşlar dönüştüm valla.
on beş, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Başladım başladım başladım.
Arkadaşlar başladı, tamam ben saklandım.
Olamaz. Ben de taklandım hemen. Tamam ben de taklandım.
Ah tamam arkadaşlar, vallahi Bebek Sonic beni burada imkansız arkadaşlar bulamaz vallahi Bebek Sonic. Zaten daha gözünün önünü görmüyor Bebek Sonic. Ben nasıl bulsun burada? Eyvah arkadaşlar durun şöyle Bebek Sonic. Aa Bebek Sonic gitti lan.
Ulan ne dersiniz lan? Çıksana ortaya.
<laughs> Arkadaşlar bizi zor bulur bebek Sonic. Ben böyle bir yere saklandım ama Jerry nereye saklandı görmedim vallahi arkadaşlar. Ama ben böyle bir yere saklandım gördüğünüz gibi. Hemen şöyle şöyle çıktım arkadaşlar. Bakıyorum bebek Sonic nerede diye. Vallahi bir dakikası var arkadaşlar. Ya beni bulacak ya Jerry'yi. Bulamazsa yazık oldu. Tekrardan e, biz seçeceğiz ebeyi. Mesela Jerry beni seçerse ben de Jerry'yi seçerim vallahi arkadaşlar. Şöyle bakalım bebek Sonic nerede?
Ulan neredesiniz? Ulan bu C neredeymiş amca ya? Of ya.
Arkadaşlar bebek Sonic nereye gitmiş arkadaşlar? <laughs> Bak bak. Aa, Jerry bulmuş.
Değil lan bu yeşili kafayı iyice. Olamaz beni burada yeni damda. Kat kat kat.
<laughs> Bebek Sonic bak bak ne yapmıyor. <laughs> Şöyle.
Olamaz yeni damda yardım et.
<laughs> Bebek Sonic öldüremedi halen bak. Ha öldürdü mü? Ha öldürdü. Oha öldü arkadaşlar Jerry. Vallahi Jerry öldü.
Haha C'yi öldü. Şimdi size Enes amca de bakayım Enes amca neydi?
<laughs> Arkadaşlar Jerry iyi buldu. Jerry yanlış yere saklanmış demek ki arkadaşlar. Jerry'yi öldürdü. Zaten arkadaşlar ben kaldım bir tek. Bak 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 nasıl bak bak. <laughs> Bak bak nerelere vuruyor arkadaşlar.
Ulan ne diyorsun Enes amca lan çıksana oğlum haritaya.
<laughs> Arkadaşlar beni bulamaz. Ulan yanlış yere kadar.
Olamaz ya Enes amca buradaydı gel ben sana ilk piyanoydum. Valla burada bir yerdeydi. Bebek Sonic bu da aladaydı.
Bak ya Jerry'e bak. Aa ya of ya. Arkadaşlar Jerry yerime belediye. Bebek Sonic sen seç. Sence Jerry mi olsun ben bulayım.
İnşallah bir tane hediye olsun. Senin yeni söyledi. Bu çok hayırlık yaptı. Sen olacaksın Jeli. Ay bakayım bizi sen bulacaksın. Olamaz ya. Ben dedi nasıl bulayım ben adamla. Toko iyi saklanıyorsunuz. Ben tokko toku saklanıyorum.
O yapacak bir şey yok. Bulacaksın bizi artık. Jerry o benim yerimi söylemeden önce düşünecektin onu.
Of ya tamam Enes amca bir daha söyleme valla.
Yok öyle bir şey. Hadi saymaya başla arkadaşlar. Bu sefer de Jerry'e ebe. Hadi bakalım. Şöyle sayıyor.
Of ya ben inşallah bulurum.
Tamam arkadaşlar şimdi. Aa, şimdi arkadaşlar ben şunu olmak istiyorum. Jerry arkanı dönsene ya.
Olamaz arkamı dönmem lazım. yirmi dokuz, yirmi sekiz.
Bakma yok Jerry. Bakarsan eğer hile yaparsan bir daha seninle oynamayacağız.
Of ya tamam hadi tam da ya. O, o yirmi beş, yirmi dört.
Tamam arkadaşlar ben şimdi şuradan şöyle arkadaşlar ben bunu olacağım. Ah arkadaşlar dönüştüm ama bendeki birazcık böyle küçük gibi ama ben halledeceğim arkadaşlar. Jerry saymaya devam ediyor.
O, on dokuz. O, bir dakika kaçtaydım ben ya. beş, dört, üç, iki, bir ben bakalım.
Eyvah başladı arkadaşlar hemen hemen şöyle. Heh tamam. Tamamdır arkadaşlar biz olduk vallahi mis gibi olduk ha. Beni burada imkansız bulamaz.
Neredesin ne damda? Tavuk da öyle yerli.
<laughs> Arkadaşlar yeri, <laughs> yerini söyle.
Tamam bak bak bu musun? Of ya bu değil mi? Nasıl bu olamaz ya?
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Hayır ya. <laughs> Jerry ne, Jerry ne yapıyorsun?
Ulan da bu yarım noktada dedik de anla anla nasıl? Allah Allah.
Oha, bu Jerry cidden kör arkadaşlar. Durun durun tekrar düzeleyim. <laughs> <laughs> Of ya Jerry var ya, videoda kendini izlemen lazım. Çok kötüydün.
Nasıl? Çok mu kötüydüm?
<laughs> Of ya. Arkadaşlar Bebek Sonic nereye saklandı acaba?
Bebek Sonic'i kimse bulamaz Enes amca. Vallahi beni kimse bulamaz bakalım. O zaman nereye takladı bebek Sonic? Çabuk söyle.
<laughs> Tam Bebek Sonic. E, olta at, olta, ortaya doğru olta at Bebek Sonic. Ben senin yerini göreceğim şimdi. Nerede? Ha, ortalıkta değil galiba arkadaşlar Bebek Sonic. A, galiba ara sokaklara saklandı. Bakayım. Oltasını görmüyorum. Bebek Sonic bir de olta atsana.
Tamam atıyorum attım, görüyor musun?
Yok görmüyorum arkadaşlar. Bebek Sonic büyük ihtimalle şeye saklandı. Ara sokağa saklandı.
Ya bebek Sonic neredesin? Tıklama ya.
<laughs> Bebek Sonic'e çıktı arkadaşlar Jerry. Vallahi arkadaşlar Jerry'nin şu an kaç saniyesi var? otuz galiba, otuz, yirmi, otuz beş saniyesi falan var. Ee, ben bakıyorum şöyle. Bebek Sonic ben görmedim vallahi arkadaşlar. Bebek Sonic Jerry görürse Jerry tutar ama Jerry de görmedi galiba. Bakıyor, vuruyor bloklara. Şöyle ben bakayım. Bebek Sonic olta at, Bebek Sonic olta at. Çabuk neredesin?
E, tam da a, neredesin?
Ya beni boş versen Jerry, sus bakayım. Aa, Bebek Sonic neredesin? Olta at bakayım.
Şimdi oturuyorum, görmüyor musun?
Ya nerede bu çocuk lan? Ben niye görmüyorum arkadaşlar Bebek Sonic'i? Olta at. Bebek Sonic bir de olta atsana. Tekrar görmedim. Görmedim ben seni. Şöyle bakayım. Aa bir dakika. Bebek Sonic sen miydin az önce bana vurmaya çalışan?
He benim, şimdi neredesin?
Sen neredesin lan? Arkadaşlar aa ben buranın en üstüne çıkılabiliyormuş. Ana ben bunu hiç görmedim. Baksanıza arkadaşlar böyle bir yere çıktım. Baksanıza. Aa Jerry bir şey vurmaya mı? Jerry mi o vurmaya çalışan? Jerry galiba. Ben çıktım, ortalıktayım arkadaşlar zaten. Son on saniyesi mi ne kaldı Jerry'nin? Şöyle çıktım. Aa Bebek Sonic'i bulmuş. Bebek Sonic'i vurmaya çalışıyor bak.
Olamaz. Kaçayım bakayım bunu. Tam bakalım buraya seni seni dövdüm. Otuna otuna.
Aa arkadaşlar galiba Jerry Jerry'yi öldüremiyor mu? Bebek Sonic sen... Bebek Sonic'e vurulmuyor ki. Bebek Sonic sen game mode'tasın oğlum. Sana vuramadı. O zaman Bebek Sonic hileden sen kaybediyorsun.
Ya nasıl oğlum ya? Beni nasıl vuramıyorsunuz?
Vurulmuyor oğlum sana. Ben mi vuramıyorum? Bak sana vurulmuyor Bebek Sonic. Game mode'da. Şimdi geçti Jerry, tamam tamam. Sen Bebek Sonic'i buldun. Bebek Sonic game mode'daymış.
Evet tam da ben mutluydu. Beni kandırmaya çalıştı bebek Sonic. Seni öldürdüm lan.
Bana niye vuruyorsun oğlum? Ben çöp torbasıydım. <laughs> Bebek Sonic arkadaşlar game mode'daymış. Valla Bebek Sonic hile yaptı arkadaşlar. Ama bu sefer ben sayacağım. Ama hilesinin bedeli olacak.
Ya of ya, ben ne yaptım ya? Hile şimdi de bu değil olmaz ya.
Olacak. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben kendime geçtim gördüğünüz gibi. Al bakalım Jerry sen bunları. Şöyle Jerry'e attım arkadaşlar. Şimdi ben sayacağım arkadaşlar. Bunlar saklanacak.
Geç be, sonunda ben ataklarını biliyorum.
Evet arkadaşlar şimdi ben e, şey sayacağım. Bunlar saklanacaklar. Hazır mısınız çocuklar?
Hadi bakayım, hadi başla bakayım.
Şimdi iki sıfır ben öndeyim vallahi, haberiniz olsun. Ben iki kere de bulunmadım. Siz ikiniz ebe oldunuz. Ben de bir kere ebe oldum. Şimdi arkadaşlar o da isteyerek hadi bakalım başlıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız bakalım çocuklar?
Evet tam da Hadi go.
Ah, tamam arkadaşlar, ben saymaya başladım. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş. Arkadaşlar ben hile yapacağım bu arada. Bebek Sonic'e nazaran ben zaten bunları trolleyecektim. Bunlar hep beni trollüyorlar biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar Game Mode üçe geçiyorum. Hilemi açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Game Mode üçe geçtim. Bakalım nereye saklanmışlar. Şöyle bakıyorum. Ha, Jerry'i gördüm. Jerry arkadaşlar tırın içinde.
Of, ben buraya mı taklandım, ne yaptım ya? Ben buraya taklanayım. Böyle kırmızı blok olayım.
Tamam. Jerry arkadaşlar kırmızı blok olacak. Şimdi Bebek Sonic nerede? Bebek Sonic'i de bulmaya çalışayım.
Ulan niye saklansam ya? Anne ya, burayı ayaya giyim işte. Tamam, bu ayası güzel.
Ha, bak arkadaşlar Bebek Sonic de kırmızı blok olmuş. İkisini de görüyorum şu an. Tamam olsunlar şöyle. Şöyle. Aa, Jerry, Jerry'ye bak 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 nereye saklanıyor. <laughs> Jerry nereye saklanıyor? Tamam. İkisini de gördüm arkadaşlar. Tamam. Başlıyorum. <clears throat> Sesimi de açtım arkadaşlar. üç, iki, bir, bitti. Bitti bakalım. Arkadaşlar başladık. Geziyorum. Hadi bakalım. Acaba neredeler? Şöyle arkadaşlar şöyle vurayım şunlara. Lan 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 bak Jerry, Jerry zaten bu kim? Bu
O zaman beni tanıdı, ben bunu nasıl buldun?
bulurum. <laughs> Jerry arkadaşlar <laughs> kendisini aşağı attı. Tamam. Şimdi ise arkadaşlar e, Bebek Sonic nerede? Bebek Sonic neredesin? Yakınsam elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma, elma çıksan ortaya.
Of ya, Enes amca beni hemen buldu.
Evet, hemen buldum arkadaşlar vallahi Jerry. Vallahi Jerry'nin yeri basitti zaten. Normalde de bulurdum arkadaşlar. Şöyle aha Bebek Sonic'i de buldum arkadaşlar. Bakın burada. Bebek Sonic ne yapıyorsun şöyle? Hop gel bakalım buraya Bebek Sonic. <laughs> Koş koş koş. Bak bak nasıl kaçıyor arkadaşlar. <laughs> Hop şöyle, hop şöyle. <laughs> Bebek Sonic'i de öldürdüm arkadaşlar. Bebek Sonic'i de.
Ulan nasıl buldun sen bizi iki dakikada?
Ben bulurum oğlum. Ben ben çok iyiyim bu oyunda. <laughs> Tamam arkadaşlar. Vallahi ikisini de buldum. Vallahi bu sefer de ben seçeceğim arkadaşlar. Vallahi çok basitti arkadaşlar ya.
Şimdi sen nasıl buldun bizi bizi hemen iki saniyede? Evet Enes amca, doğru söylüyor bebek Sonic, tam bizi hemen nasıl buldun?
Nasıl ya? Hiçbir şey yapmadım ben. Vallahi Allah Allah. Siz noobsunuz oğlum. Noob gibi saklanmışsınız.
Sesinden bir şey kafayı koydu kıyamıyor. Oh, Enes abla sen hile yaptın değil mi?
Yo, hile falan yapmadım. Arkadaşlara sorabilirsin valla. Arkadaşlar hile yaptım mı? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir de <laughs> kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer böyle serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizden tam tamına yirmi beş bin like istiyorum arkadaşlar. yirmi beş bin like gelirse valla bu serinin devamı gelir. Ama gelmezse şansınıza küsün arkadaşlar. Ya da kaç bin like olsun, yirmi beş bin olmasın.
Ee, evet Enes amca, vallahi beş bin olmadın. Şey olsun, beş bin, beş bin, beş bin. İyi sence beş bin abone, beş bin like olsun.
Tamam. beş bin like olsun arkadaşlar. Sizleri kırmayacağız. O, o zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yana çıkan iki tane video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Ve bay bay.